Herkese merhaba arkadaşlar. BuraKİng hoş geldiniz. Ben Burak. Bugün sizler birlikte arkadaşlar Tornuktu oynuyoruz arkadaşlar. Yani İngilizce çevirisi yok. Direkt Tornuktu. Bu arada 2 gündür video atamıyorum. Sınavlar falan vardı. O yüzden özür dilerim. Hedefimiz 200 abone. Abone olmayı unutmayın. Ve videomuza geçelim. 10 dakikalık falan bir oyun. Tam da 10 dakikalık mı bilmiyorum. Tornuktu. Uyumanıza engel olabilir falan diyor. Uyku düzenini bozabilir falan diyor. O yüzden yani kendine güvenmeyenler izlemesin. Şimdi burada çok saçma bir yatak var. Kitap oku diyor. Hemen okuyalım. Tornuktu. Kitabın ismi Tornuktu. Tornuktu bir şeytan falan diyor. Diğerlerini çeviremiyorum. Evleri ziyaret ediyor falan diyor. Gözleri korkunç falan diyor. Tamam. Font diyelim. Aa tamam, böyle böyle yazıyor. Tamam. Close. Bir dakika lan. Nasıl geçiyor? He. O hızlıdır falan diyor. Başka da bir şey demiyor. Kitap bu kadar. Noel gecesindeyiz. Noel olmuş. Şimdi ses gibi bir şey mi duydum ya? Tık tık tık. Tık tık diye. He, yürüme sesiymiş, tamam. Aa bir dakika, biz çocuk muyuz lan? Çünkü annenin odası diyor. Neyse. Başka ne var? Aa burası. Arka kapı. He, yani arka bahçe kapısı diyor. Sonra başka ne var? Lan. Nereye gideceğiz? Ne oluyor lan? Oğlum bir ses geldi vallahi. Bunu okuduk.
Başka ne var? Bir tane ses geldi ama ya. Bedroom. Yatak odası başka. Backdoor. Arka kapı sonra yatağımıza yatmıyor muyuz? Yatalım artık. Lan. Tuvalet. Oğlum çok karanlık. Böyle derin diye bir ses geldi. Aa! Buraya bakabiliyoruz. Lan bu ne? Bir dakika abi, bir dakika. Dışarı çıkamıyor muyum? Çıkamıyorum. Lan çıkmam lazım. Bir dakika. Tornuktu. Tamam. Kontroller nerede ya? Bir dakika ya. Arka kapıdan çıkalım. Aa, kapı açıkmış. Ne? Close. Bu neydi lan? Abicim bak. Ne oluyor ya? Bedroom. Yok. Yine olmuyor. Hiçbir yere giremiyoruz. Abicim bir burada bir burada lan. Allah Allah. Kitap oku, oku deyip duruyor ya.
Aa, bir dakika. Yazılar değişiyor. Diyor ki F yüzü ölüm simgesini gösteriyor gibi bir şey diyor. Tamam. Buradan hep bilgi alıyoruz herhalde kitaptan. Bu Tornuktu da herhalde şu kardan adamımız olması lazım. Daha doğrusu kardan bebek diyebiliriz. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Ne oluyor oğlum? Aa! Aa! Ne oluyor lan? Kitap. Eve saldırabilir falan diyor. Ve her yıl evine gelir diyor. Her yıl evimize gelirmiş. Çok kötü. Lan! Lan adam kesiyorlar. Lan! Lan bu annemizin odası. Oha abi. Oha.
Abi ne oluyor oğlum? Vallahi öldürdü. Tornuktu. Tam burada Tornuktu. Tornuktu artık kimse. Onu hiç durduramazsın diyor. O çok kötü ataklar, yani evine kötü hasarlar verebilir diyor. Lan! Annemizin kafasını kardan adama koymuş. Dur. Hayır. Ne oluyor oğlum be? Oyunu yapan Johnny yapmış. Johnny oyun. Ve şeylerin seslerin yapımcısı Helion Ponic. Vay be. Vay be abi. Abicim annemizin kafasını kardan adamın kafasına koymuştu ya. Manyakça görüntü. Bir de öyle bir tip vardı ki adamda. Yani öyle bir tip görmedim ben. Vallahi cidden çok korkunç bir oyundu. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Herkese bay bay.